Gösterebileceğin en kötü tavır, şükürsüzlük ve şikayet. Gelişmene izin vermeyen iki özelliğin. Kendini geliştirmek istiyorsun, daha iyisi olmak istiyorsun, daha iyisi olabileceğine inanıyorsun ama gelişmene engel olan iki özelliğin var. Şükürsüzlük ve şikayet etmek. Bazen çok zor oluyor, canın sıkılıyor, çok uğraştırıcı oluyor. Hatta bir gıdım hevesin ve isteğin dahi kalmıyor. İnsanlar sana istediğin gibi davranmıyor, olaylar senin kontrolünde gerçekleşmiyor. Ama senin planlarının üzerinde bir plan var ve çektiklerin seni büyütüyor, geliştiriyor, güçlendiriyor. Gösterebileceğin en kötü tavır, şükürsüzlük ve şikayet. Gelişmene izin vermeyen iki özelliğin. O yüzden üzülme, olumlu olmaya çalış. Olaylara olumlu tarafından bak. Şikayet etme, eksiklerini gider. Olayların üzerine gidip duracağına, elinde olmayan şeylerin üzerine gidip duracağına kendi hatalarının üzerine git. Kontrol edebildiklerini kontrol etmeye çalış. Ve yakınmayı bırak, yenilikçi ol. Elinden geleni yap. Ne derdin olursa olsun, yaraların, acıların, kayıpların, yıpranmaların hepsine rağmen şikayet etmeyeceksin sen. Sen çevrenin ürünü değilsin. Geçmişinin ürünü hiç değilsin. Sen tam olman gerektiği gibisin. Amacını biliyorsan fedakarlıkların boşa değil. Ne için yaptığının farkındaysan ne kadar yavaş gittiğinin önemi yok. Kaderin sana karşı gerçekleşmiyor. Senin için gerçekleşiyor. Senin yoluna hizmet ediyor. Sen yeter ki amacını bil. Sen yeter ki kendi hatalarına odaklan, kendine odaklan ve önüne bak.